Az önce söyledim ya, bugün sekizinci gün. Acılarımız artıyor. Bilanço artıyor çünkü. Enkazın altından canlı çıkan tabii her isimde umudumuzu taze tutuyor. Ama dedim ya, kayıplarımızın sayısı o kadar çok ki kelimenin tam anlamıyla ciğerimiz yanıyor. Onlardan ikisi uzman çavuş Eren Dizikaraoğlu'yla okul öncesi öğretmeni olan eşi İrem. Depremde üç yaşındaki oğulları Giray ile birlikte enkaz altında kaldılar. on dokuz katlı Atilla Eren apartmanında yaşıyorlardı. on dokuz katlı bir apartman. O büyük felaket olduğunda işte o on dokuz katlı apartman enkaz haline geldi. Ve o enkazdan, bu güzel aileden sadece biri sağ olarak çıkarıldı.
Bu mutlu aile tablosu artık parçalandı. Enkazda sadece üç yaşındaki Giray hayata tutunmayı başarabildi. Sivaslı olan Eren Dizikaraoğlu Antakya'da uzman çavuş olarak görev yapıyordu. beş yıl önce memleketlisi olan çocukluk aşkı İrem'le evlendi. İrem Dizikaraoğlu okul öncesi öğretmeniydi. Tayinini eşinin bulunduğu şehre çıkarttı. Karı koca Antakya'da yaşamaya başladı. Çiftin Giray ismini verdikleri bir erkek çocukları oldu. Giray'ın üçüncü yaş gününü kutladıklarında gözlerinin içi gülüyordu. Ama bu mutlulukları uzun sürmedi. Küçük çocuklarını uyuttuktan sonra onlar da uykuya daldı. Asrın felaketi onları işte o uykuda yakaladı. altı Şubat sabahı yedi nokta yedi büyüklüğündeki sarsıntı on dokuz katlı Atilla Eren apartmanını da yerle bir etti. Enkazın altında kalan Eren, eşi İrem ve Giray birbirlerine sıkı sıkı kenetlendiler. Dizikaraoğlu ailesi enkaz altında yaşama tutunmak için mücadele verirken tanıdıkları, dostları kurtulmaları için sosyal medyada ilan verip yardım istediler. Ekipler zamana karşı yarış veriyordu. Var güçleriyle aileye ulaşmaya çalıştılar. Sevenleri ve yakınları da telaşla enkaz başında bekledi. Depremin yedinci gününde ekipler ailenin sıkıştığı bölgeye ulaştı. Eren ve İrem birbirine sarılı halde bulundu. Çocukları Giray hemen yanı başlarındaydı. Ama enkazdan sadece üç yaşındaki Giray sağ kurtulabildi. Hayatını kaybeden uzman çavuş Eren ve eşi İrem Dizikaraoğlu'nun cenazesi memleketi Sivas'a getirildi. Ay Yıldız Camii'nde düzenlenen askeri törene askerlerle birlikte yakınları ve sevenleri de katıldı. Karı koca gözyaşları içinde Yukarı Tekke mezarlığına yan yana kazılmış mezarlara defnedildi.